Siyaset iğrençleşti. Siyaset iğrençleşmez. Siyaset bir bilimdir. Siyaset bilimidir, vardır artık. Toplum bilim gibidir. Coğrafya gibidir, tarih gibidir, biyoloji gibidir. Siyaset de bilimdir. Bilim iğrençleşmez. Bilimi o siyaset bilimini yapanlar iğrençleşir. Tıp iğrençleşmez. Ara sıra içinden çıkan doktorlar iğrençleşebilir. Dolayısıyla bilime, siyaset bilimine de çamur atmayalım. Bugün Türkiye'deki siyasetçiler iğrençleşti mi? Evet. Allah muhafaza. <laughs> Şimdi benim küçük çocuğum yok yanımda. Hepsi yuvadan uçtular da. Akşam televizyonlarda küçük çocuğun yanında haberleri falan genel olarak.